Parkur yarışında bu hareketi yaptığında o diğer yarışmacılar nasıl sinir oluyordu sana?
Korkutuyor çünkü Avatar Atakan.
Evet, Avatar.
Sana
Teşekkür ederim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
e, yani seni anlatmaya kelimeler yetmiyor. Sonra seni ilk gördüğüm spor salonunda ilk gördüğüm dakikaları da anlatacağım.
Vay süper.
Aa,
Ay spor salonuna girdim. Uzakta bir çocuk böyle nasıl biliyor musun?
nasıl?
Film karesindeki gibi boks yapıyor.
Eyvah.
Bu kim dedim Nursen'e.
Utan, utandım. <laughs>
Ama Atakan dediler yani. Ondan sonra da zaten çok iyi arkadaş olduk.
Evet.
Hoş geldin.
Hoş geldin, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Gayet iyi görünüyorsun.
İyiyim çok şükür. Her şey yolunda.
Yolunda.
Gayet iyiyiz, evet.
Evet.
Çok iyiyim hatta.
Survivor'dan sonra kendini bir toparladın.
Yani toparladım. Ee, orada bayağı kilo vermiştim.
Evet.
Evet. O kiloyu da almadım geri.
Çok, çok.
Geldiğimden beri de şimdi dikkat ediyorum.
Şimdi onu diyecektim, öyle yani Survivor'daki kadar birazcık bir fark var.
Evet. Yani şöyle ekranda birazcık daha tabii ki üstüne koyuyor. Birazcık daha kilolu gösteriyor ama e, hiç kilo almadım diyebilirim.
Ama öyle çok kilo almamışsın.
Bir de oranın gediklisi olduğun için artık hayat şartlarına
Bir <laughs>
Ay, ay, aynen öyle.
alıştın değil mi?
Ee, tabii ki zor şartlar ama yani e, kiloyu verdikten sonra burada yine spora devam ettim. Bilinçli olarak da şu anda kilo almadım. Böyle de iyi gibi geliyor.
Yani Atakan aslında siz oralarda hep antrenmanlısınız biliyor musun?
Güzel, sporcu olunca böyle oluyor.
Çünkü sokakları, caddeleri ve yaşadığımız olayları düşünürsen <laughs> esas Survivor burası oldu.
Baktığınız zaman evet doğru. Gerçek Survivor e, burada yaşayanlara yani.
Evet.
Ya.
Baktığınız
Peki e, seni tüm hızıyla e, haber turumuzun içine sokuyoruz.
sokalım.
Evet, evet.
E, şimdi haberlerimiz devam ediyor. İlki de Nejat İşler. Nejat İşler Beyoğlu'nda gittiği bir mekanda garsona saldırdığı, hatta onu yumrukladığı iddia ediliyor.
Aa.
Görüntüler de gelsin ve sonra Nejat İşler'in de evet olayla ilgili bir açıklaması olmuş.
Gerçekten mi? Hmm.
İzleyelim. Olaydan sonra dengesini kaybedip yere düşüyor. Arkadaşları kolundan tutuyor ve garsona gidip çok özür dilerim diyor. Yani affet beni diyor ki şikayetçi olmasın ama bu görüntülerde yansıdı işte.
Evet. Yansıdı.
Yani
Alkol şişede durduğu gibi durmuyor gerçekten yani.
durmuyor. Tam olarak onu diyecektim. Bir de tabii ki yani özür dilemiş ama yaptığı yanlıştan sonra, yani önce yanlış yapmamak lazım. Hani bir söz var ya kalabalıkta yapılan
Evet.
Evet.
hatanın tenhada <laughs> özrü olmaz diye. Şimdi gidip özür dilemesi tabii ki pişman olmuş belli ki.
Evet.
Yani çok sevdiğim bir sanatçı, yani sanatını gerçekten çok seviyorum ama e, alkol ne yazık ki e, içmemek <laughs> gerekiyor veya düzgün içmek gerekiyor.
Hı. Evet.
Ama bir şey söyleyeyim mi Atakan? Bazı insanlar özrü bile dilemiyorlar. Daha da beter üstüne gidiyorlar. En azından özrünü dilemiş. Yani o da bir... E...
Ya şimdi şöyle zaten alkol e, bünyeyi bozduğu için belli bir kısımdan sonrası e, kendini kontrol edemiyor.
Hı.
Kendini kontrol edemeden bir hamle yapmış ve sonrasında da onun pişmanlığını anlık yaşamış ve özür dilemiş diye
Hı.
Evet,
düşünüyorum ben.
Daha önce de
Yani bilinçli bir şekilde yaptığını düşünmüyorum.
evet, evet, evet.
tabii tabii.
Ama bilinci yerinde olmayacak kadar da bunu kullanmak ve içmemek gerekiyor.
Ee, al, yani o nalet şeyi içmeden önceki son derece biliyoruz davetlerde, organizasyonlarda çok naif ve duygusal
Evet, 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 evet.
Beyefendi, evet.
ve hassas bir kişi ama o, o şeytan insanın içine girdi mi?
Evet, çok kibar. Başka bir şeye dönüşüyor.
Evet, Atakan nedir bu yolların, caddelerin, sokakların, herkesin birbirine saldırdığı, yumrukladığı, ringlere döndü şeyler, kentler yani.
Evet.
Vallahi gerçekten hani e, sokaklar ciddi anlamda tehlikeli olmaya başladı.
Yani bunu şeye sormak lazım. Hani yöneticilerimize <laughs> sormamız lazım. Ona çok bir
Evet.
Tabii biz, biz mesela ne, ne yapmalıyız?
şey diyemiyorum.
Genç kızlarımız ne yapmalı? Çünkü e, okula giden var, arkadaşlarıyla dışarıda buluşanlar var ve bu stresli, korkutucu ortamın içine giriyorlar. Sokaklardayız yani kendimizi nasıl savunabiliriz? Özellikle genç kızlar kendini nasıl sokakta koruyor?
Sen savunma sporunun ustası olarak.
Birkaç bize gerçekten figür gösterebilir misin?
Ya şöyle, bu böyle bir figürü bir kere göstermek de olacak bir şey değil. Defalarca kez bunu antrenman yapmak gerekiyor ama bundan öncesi bence halkımızı bilinçlendirmek, işte çocuklarımızı, gençlerimizi eğitip onları bu saygıyı aşılamamız gerekiyor.
Evet, evet.
Ee, bir de belki işte e, polis güçlerimizin belki gücünü arttırıp belki işte yetkisini arttırmamız gerekiyor. Bilmiyorum çünkü ciddi anlamda şu anda sokaklar tehlikeli.
Evet.
Dışarıda yani mümkün olduğunca özür dileyip devam etmek gerekiyor. Ee, olaylara karışmamak gerekiyor. Mümkün olduğunca, ama tabii ki size karşı yapılan saygısızlıklar da söz konusu. Çok
Tabii.
Ama bize belki bedenen bir hareket gelecek Atakan.
fazlasıyla oluyor.
Şimdi mesela ben sokakta yürüyorum.
Evet.
Arkadan birisi ya da yanımdan geçerken bir, bir, bir beni e, canımı tehlikeye atacak bir harekette bulunacak, Allah korusun.
Allah
Orada ben kendimi nasıl savunabilirim? Yani böyle minik tüyolar var mı?
Ya bunun için
Özellikle e, şimdi bunu sana sormayalım, kime soralım?
evet tabii. Yani şu, yani belki yanınızda fıs fıs taşıyabilirsiniz veya işte dövüş sporlarını belli bir süre antrenman ettikten sonra e, anlık orada belki hayatınızı kurtaracak bir anlık bir darbeyi e, oluşturabilirsiniz.
fıs fıs sık diyorlar ama ben fıs fısı çıkarana kadar.
Ama sonuçta bir kadının bir erkeğe karşı fiziksel olarak e, üstün olması biraz zor. Yani işte trafikte e, sıkıntı yaşayan milli boksörümüz de vardı aynı şekilde, biliyorsunuz ki. E, yani o bile birazcık zorlanabiliyor bir erkeğe karşı. O yüzden ama anlık belki sizi hayat kurtaracak bir darbe, bir hamle, kaçmanıza fırsat tanıyacak en azından. Karşı tarafı hani yatırmaya değil de sizi birazcık daha kurtaracak hamleleri öğrenmek için dövüş sporu antrenmanları yapabilirsiniz.
Evet.
Ee, genelde biz yakın mesafelerde dirsek kullanıyoruz.
Şu mu?
Et, etki oluyor.
Şu mu?
İşte ne bileyim, suratına karşı dirsek vurabilirsiniz.
Şöyle. Hı.
Ee, işte özel bölgelerine e, vurabilirsiniz özellikle. Bunlar birazcık daha etkili ama dediğiniz gibi sokaklar çok tehlikeli.
Ya e, hatırlarsan e, Yelda bir ay önce miydi? Bir buçuk ay önce miydi?
Hı.
Beyoğlu'nda e, artık iki diyeyim insan müsveddesi, insan kelimesi bile yakışmıyor.
Evet.
Bir genç kıza e, işte istismarın ötesindeki e, durumları görüyorsunuz. Böyle bazı kelimeleri seçerken insan imtina etmek istiyor. E, tecavüz etmeye çalışırken e, başkaları geliyor.
Evet, evet.
Şimdi Allah'tan birilerine denk gelmişler
Yine Allah'tan birilerine denk gelmiş.
Yo,
Keşke bana denk
ama
denk gelmeyebilirdi.
gelseydi. Keşke bana denk gelseydi yani. Ben gerçekten bunları böyle sabaha kadar sevmek lazım.
Ki yani.
Gerçekten böyle <laughs> şiddetli bir şekilde sevmek lazım.
<laughs> Atakan, evet, doğru söylüyorsun.
Ee,
bak Atakan, insanlarda da şöyle bir korku geldi. Tamam, iki tane insan evladı geliyor ve engelliyor.
evet.
Ama o kişiler o insan evlatlarını da öldürüyorlar.
E, bir de o var.
Sonra eylemlerine de devam ediyorlar.
Tabii bir de o var.
Öldürüldükten sonra bir süre sonra da
Evet.
E, bu yüzden de insanlar bir başkasına zarar verildiğini gördükleri zaman e,
içimizde.
Tedirgin oluyor.
tedirgin oluyorlar, müdahale etmeye
Doğru.
Korkuyorlar.
korkuyorlar.
Hadi sen profesyonelsin.
Evet.
Yani
Ben size bir anımı anlatmak istiyorum. E, Benim babam karate hocasıdır, e, profesyonel.
hı hı. Vay, süper.
Tabii şimdi böyle bir yaş aldı falan, bir- muhtemelen beni izliyor. İşte lise yıllarımda siyah kuşağa kadar beni getirdi.
Selamlar.
Dedi ki bunu öğrenmelisin. Zaten akademiye gitmemi istiyordu. Buraları da geçtim. Baba dedi bana bunu öğretme. Bir gün lazım olacak, bir gün lazım olacak, bir gün lazım olacak.
Allah korusun. Olmasın.
Ben ilk İstanbul'a geldiğimde on sekiz yaşındayım. İstiklal Caddesi'nde yürüyorum. Ee, böyle iki tane e, sevimsiz iki insanın sevimsiz cümleleri yanımdan geçti. Yani laf attılar, çok talihsiz cümlelerdi. O anda böyle bir, bir, bir dakika dedim. Çok çirkin bir şey söylediler ve böyle çarparak geçtiler. Herhalde dedim tam babamın dediği o an bu an.
O an bu an.
Bu an
Ve gözüm karardı. O yüzden sana soruyorum. Evet. Genç kızlarımız e, o bedenlerini ve e, kendilerini savunmayı nasıl bilecekler? E, Müge arkamı dönüp arkalarından koşarak gidip pardon bakar mısınız? Siz bana az önce ne dediniz? Ne diyorsun sen? Bir, bir daha tekrarlar mısınız? Sonunu hatırlamıyorum. Polisler falan bayağı ben dövdüm o ikisini. Tabii şiddete karşıyız ama bu tarz rezil insanlara da e, onlar bana başka türlü de zarar, zarar verebilirlerdi.
Evet. Kesinlikle.
Senden sadece şunu istiyorum özellikle.
şiddetle sevmek lazım diyor ya biraz evvel.
Evet yani bazen de yani gerçekten özellikle öyle bir şey hareket göster ki bize, özellikle genç kızlara kendilerini koruyabilsinler. Yani böyle e, eminim ki o hareket onların o işin içinden çıkmalarına sebep olacak.
Yani bu şöyle, e, tek bir harekette bunu göstermem gerçekten zor, tamam mı? Yani bu birazcık komik olur. Abi bunu yapın kurtarın dersem zor. Ama şöyle mesela sizin üstünüze göstereyim.
Yok olmaz.
Ya siz benim üstünüze.
Evet.
Buyurun istiyorsanız böyle.
Tamam.
Eski bir karateci olarak.
Tövbe yarabbim.
<laughs> Tamam.
Allah lazım etmesin.
Hı.
E, şimdi diyelim ki ben sizin karşınızdayım.
Evet.
Burada ilk etapta hiç bilmeyen, hiç antrenman yapmayan birisi için bir özel bölgeye vurması en önemlisi.
Ha.
E, onu belki evet diz, dizle vurabilir veya tekme atabilir.
Tekme. Tekme atarak.
İkincisi boğaz bölgesine elinizin ya tersiyle veya avucunuzun içiyle şu şekilde şöyle vurabilirsiniz.
Şöyle.
Tık şu şekilde vurabilirsiniz.
Ha.
Bu bir anda bir anda bir nefes kesebiliyor.
Bak bu güzel. Şu. Şu.
Evet, yani burada ciddi bir ağrı verebiliyor. Sizi birazcık etkisiz hale, en azından yani vurup kaçacak kadar bir etki.
Hmm. Sert bir şekilde.
Evet, sert bir şekilde, gergin bir şekilde şu bölgesi buraya böyle gırtlağın şu, bunu Adem elması mı?
Tam şuradan.
Onun tam böyle altına oturtacak şekilde. Çünkü burası böyle bayağı can yakar. Yani şu ufak dokunuyorum.
Hı.
Sert vurduğunuzda birazcık daha can yakar yani.
Tamam, bu iki hareketi aldık.